Gidenler biliyor, Okçular Tepesi'ni biliyorsunuz ya, Uhud'u. Orada da 1000 kişiye 3000 kişi vardı. Gene çok fazlalar. Efendimiz Aleyhisselam oradaki tepeye 50 tane okçu koydu. Dedi ki buradan ayrılmayacaksınız. Galip geldiğimizi görseniz, ganimet toplarken de görseniz ayrılmayacaksınız. Diyor ki ya galip geldik, hadi gidelim yardım edelim. Bak kovalıyorlar kafirleri. Biz de ganimetten payımızı alalım. Ya yapma gitme, peygamber böyle böyle dedi. Hadi gidelim derken bunların 5 tanesi, 4 tanesi, 6 tanesi hariç hepsi iniyor oradan. Diğerleri orada şehit oluyor. Beyler, şehitlerin ismini biliyoruz. Fakat Okçular Tepesi'ni terk edenlerin ismini 1000 küsür yıldır bilmiyoruz. Çünkü sahabi Medine'ye döndükten sonra da bahsetmediler. Şu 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 adamlar Okçular Tepesi'ni terk etmeseydi kazanacaktık. Hamza da yaşıyor olacaktı belki, parçalanmamış olacaktı. Onlar bize ihanet etti bile demedi. Kimse onların kim olduğunu bildiği halde konuşmadı. Günahı örttü. Ve biz 1500 yıldır onların kim olduğunu bilmiyoruz. Hiçbir kitapta yazmıyor. İslam'ın güzelliğini gördün mü? Ama bizde ne var? Onu mu yaptı, bunu mu yaptı, üstüne bir de kaymaklı eklerim. Oh! Ne geçti eline? Bir arkadaşının günahını ifşa etmekle eline ne geçti? Ama artık var olanı söylemeyi geçtik. İftira derecelerinde yaşıyoruz bu hayat. Gıybet yasak, gıybet artık sakız gibi, leblebi gibi bizde. Biz de dahiliz buna hepimiz, hepimiz. Hani ben sizden ayrı değilim yani. Hayatımız böyle. Allah bizi affetsin.